Sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bu programda Ağustos ayının astrolojik gündemini konuşacağız. Her zaman olduğu gibi Bircan bizimle. Hoş geldin Bircan.
Hoş bulduk Yasemin'cim.
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, iyi görüyorum seni. İyi, enerjimiz yüksek.
İyiyim. Evet evet, yüksek.
Hep öyle olsun.
Sıcaklarla biraz yanıyoruz ama iyiyiz.
Yani e, şartlar ne olursa olsun havamız hep yerinde olsun.
<laughs> Öyle iyi, iyi olsun. <laughs>
E, Ağustos ayını konuşacağız.
Evet,
Ağustos ayının girişi dolunayla olacak bildiğim kadarıyla.
evet.
E, dolunayla aya giriyoruz. Bize getirecekleri, bizden götürecekleri neler bu dolunayın?
Şimdi şöyle e, ilginç bir ay. Ya her ay bir ilginç ama bu ay böyle çok kalabalık, retrolu, dolunaylı. E, mavi dolunay var bu ay. Ne demek mavi dolunay?
Çok romantik geliyor ama <laughs> kula kulağa.
<laughs> Hani zannederiz ki gökyüzünde ay mavi olacak falan. Öyle bir şey değil tabii ki. Ee, bir ay içerisinde iki dolunay varsa o mavi ay oluyor. Ee, aya dolunayla giriyoruz. Ayın birinde mavi dolunay dedik. Ve ayın sonunda da bir Ağustos Kova dolunayı, otuz bir Ağustos'ta da balık dolunayıyla bitiriyoruz ayı.
Bir sürü dolunay var yani.
Bir sürü dolunay, yeni ay, dolunay, retrolar hepsi böyle halay çekiyorlar ya gökyüzünde.
Aman yarabbim.
E, şimdi Kova dolunayına ne demek? E, kova hümanizmdir, insanlıktır, arkadaşlık, dostluk, bunlarla ilgili konular. Biraz böyle kışkırtıcı olabiliriz. Kova özgürlüğümüzü de temsil ettiği için daha özgür kalmak isteyebiliriz ya da kendimizi daha fazla ifade etmek.
Özgüvenin yükseldiği bir dönem mi?
Hem özgüvenin yükseldiği, bunu da ifade etmek isteyeceğimiz bir ay. Ama şöyle bir sıkıntısı da var. Aynı anda da Merkür gezegeni biliyorsun iletişimi temsil ediyor. Satürn karşıtlığı var. Satürn ne demek? Otorite demek. Yani aslında özgürlüğümüzü ifade etmeye çalışırken
Mantıksız bir ifade olacak belki.
mantıksız bir ifade olarak düşünmeyelim. Şöyle, şimdi Satürn kısıtlayıcı, baskılayıcı ve otorite gezegeni.
Hı hı.
E, Merkür iletişim gezegeni. Bir yanda dolunayda bir özgürlük ihtiyacı, kendini ifade etme ihtiyacı, daha halkın sesinin çıkmaya ihtiyacı olduğu bir zaman dilimi. Ama Satürn ne demek? Otorite demiştik. O yüzden otoritenin bir tık kısıtlaması olabilir. Otorite baskısı olabilir. Mesela sosyal medyada bir kısıtlanma gelebilir. Haberlerle ilgili bir kısıtlanma gelebilir. E, aynı zamanda tabii as, e, aslanı da tetiklediği için Kova dolunayı karşısı aslan oluyor, Güneş'te aslanda. Sanatçılarla alakalı durumlar çıkabilir. Zaten Venüs biliyorsun retroda hala devam ediyor. Temmuz'da başlamıştı. E, yani biraz öz eleştiri yapabilmemiz de gerekiyor. Biraz daha bir zaten ayın geneli hani öz eleştiriyle daha içe çekilmeyle programın sonunda da onları zaten tavsiye edeceğim. Gergin bir zaman dolunay, havalar çok sıcak biliyorsun, iyice artmaya da devam ediyor. Yani ayın sonuna kadar böyle gibi görünüyor ama dengesizlikler çok fazla had safhada.
Yani ifade etmek isterken şöyle düşün, akıntıya ters kürek çekmek gibi de düşünebilirsin. İfade etmek istiyoruz, susturuluyoruz. Konuşmak istiyoruz ama bizi biri kısıtlıyor, biri baskılıyor gibi. Yani illa birinin kısıtlamasına da gerek yok. Hani deriz ya şurama öküz oturdu, anlatamıyorum, ifade edemiyorum kendimi gibi. İfadede sıkıntılar olur, yanlış anlaşılmalar olur. Zaten ay sonu, ayın yirmi üçü gibi bir de Merkür Retro'ya giriyor. O yüzden de biraz böyle sıkıntılı bir ay. Kıstırılmalı, bastırılmalı, otoritenin sesinin daha gür çıkacağı bir ay bu ay.
Yani benim soracağım soruların tamamını aslında sen kısaca özetlemiş oldun ama ben böyle tekrar detaylarıyla te- tekrar sormak isterim.
Devam et. Et, et zaten daha devam.
Çünkü e, hani biraz daha detaylı anlatırsak izleyicilerimiz ve ben özellikle <laughs> daha detaylı anlayıp daha sağlam adımlarla ilerlemek isteriz. Ciddiye, ben ciddiye alıyorum astrolojik gündemi, çok ciddiye alıyorum. Yani bu demek değildir ki kesinlikle bu olacak anlamına gelmiyor.
Tabii.
Potansiyel enerji bunları gösteriyor ama biz aklımızı kullanırsak teğet geçebiliriz.
Gösteriyor.
Ya da işte bir fırsat önümüze gelir, onu yakalayabiliriz. Yani astroloji bize yol haritasını çiziyor. Oradan gitmek ya da gitmemek bizim elimizde.
Evet.
Hani o yüzden ciddiye alıyorum.
Hep deriz ya, hani yağmur yağacaksa şemsiyeni alırsın. Astrolojide onun gibi bir şey.
Evet, evet. O yüzden detaylarıyla da dinlemek, hatta tekrar tekrar dinlemek <laughs> isterim yani. Peki ayın ortalarında da bir yeni ayımız var.
Evet.
Yeni ay hep böyle sevindirici şeylerdir benim için. Bir tohumun ekilmesi, yeni başlangıçlar.
Başlangıç.
Gerçi hani dilekler, sen hep söylüyorsun kader gayrete aşıktır diye.
Evet.
Ama dileklerin dileneceği, tohumların ekileceği, yeni başlangıçların olacağı ve şans getireceğine inanıyorum yeni ayın. Bu yeni ay, bu Ağustos ayında gökyüzünün bu şekilli, şekli bu haldeyken bu yeni ay bize neler getirecek?
Şimdi ay zaten biliyorsun şu anda Ağustos'tayız ve Güneşin simgesi Aslan Burcu'nda. O yüzden de böyle bir kıpır kıpır, kıpır hallerimiz var. Yani Güneşin en güçlü olduğu yerde Ağustos ayı. E, o yüzden de yeni ay Aslan Burcu'nda olduğu için bize bir kere çok fazla tabii ki yenilik getiriyor. Tabii nasıl kullanacağımızla da alakalı. Lüks tüketim, gezme, tozma, Venüs retrosu var yan tarafta. Yani bir harcamalarda artış olabilir. Bunlarla ilgili yeni bir şey mesela yapabileceksek, yeni bir şey düşünüyorsak, iş girişimi, bu aslında çok güzel bir ay ama Venüs retrosu olduğu için burada bir tık geri adım atmamız gerekiyor.
Hmm.
Yani hem Venüs retrosu arkasından birkaç gün sonra on beş, on altı, on yedi gibi düşünebiliriz bu yeni ayı. Uranüs kareli bir yeni ay. Bu da Uranüs kareli olduğu için de hep ne diyorduk Uranüs için? Beklenmeyeni bekle. Yani biraz tehlikeli bir yeni ay orası.
İyi de getirebilir aslında.
İyi de tabii Uranüs şöyledir.
Hep kötücül bir değil yani.
Yani hep kötü değil tabii ki ama şöyle bir şey var. altı Şubat sürprizli, altı Şubat derecelerine de tetikliyor Uranüs o dönemlerde.
Sürprizli. Sürprizli. Hı hı.
Biraz hava muhalefetlerinde sıkıntı yaşayabiliriz. Yangınlar sıcaklarda da etkilenebilir.
Evet, o haberleri ne yazık ki alıyoruz, üzülüyorum.
Evet. Yani sel, yangın, işte deprem, doğa olayları, çünkü Uranüs şu an toprak elementinde Boğa burcunda olduğu için bunlarla ilgili sıkıntı verebilir. Önlem almakta fayda var özellikle yangın için. Hani depreme zaten şu saatten sonra önceden önlem almadıysak yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Hı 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 hı.
Ama şöyle bir şey de var. Uranüs evet şok etkisi, ani beklenmedik sürprizler de yaşayabiliriz. Yani birçok insanın haritasında sürpriz olarak, yani herkese negatif açı zaten gelmiyor. Kimilerinde de çok güzel fırsatlar da yakalayabilirler. Şöyle bir şey, ben şöyle de düşünüyorum. Ani şok edici bir haber de duyabiliriz.
Sevinçli olsun lütfen.
Sevinçli ol. Yani tabii <laughs> yani işte ya bu da mı oldu ya hani no falan da diyebiliriz.
İyi olsun, sevinçli olsun bu şok edici haberler. Oo, ne kadar güzel falan.
Ee, o yüzden hani böyle eğlenceli bir ay.
Aksiyonlu.
Aksiyonu bol, gerilemesi bol, retrosu bol.
Evet. <laughs> Ah, ama Merkür gerilemede olduğu için de hani Uranüs de orada olduğu için şok.
Kişisel gezegenlerde biliyorsun.
E, o sürprizler, kötü sürprizler olmasın. Dikkatli olalım. Sağlam adımlar atalım e, diye düşünüyorum.
Evet.
Peki o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu yeni ayı yeni başlangıçlar yapmak için e, e, etmeli miyiz yoksa es mi, es mi geçin?
Niyet edebiliriz. Edelim tabii ki edelim.
Ha, niyetler edelim ama yeni başlangıçlar yapmayalım.
Yani ne yapalım şimdi? Heh. Yani şöyle, neden yapmayalım? Şimdi e, birazdan bahsedeceğiz. Şimdi bahsedelim istersen. Merkür Retrosu.
Merkür Retrosu, evet, korkulu rüyamız.
Kişisel gez Kişisel gezegenler şu anda iki tane retro var. Hem Venüs retrosu var, hem Merkür retrosu var. Merkür retrosu neydi? Ticari faaliyetler, iletişimimiz, kararlarımız, aklımız, işte yolculuklarımız, birçok şeyi ifade ediyor.
Akıl, zeka.
E, Venüs'e geliyoruz, parasal konular, aşk, ilişkiler konuları. E, bunlarla ilgili şu anda hani evet niyet edeceksin ama adım atmamakta fayda var. Özellikle Eylül'ün on beşinden sonra adım atmak daha faydalı. En azından şu retrolar bir çıksın.
Yani evet. Yani niyetler yapılsın, başlangıçlar da retrodan sonra olsun.
Çünkü evet, evet. Mesela birçok insan evlilik tarihini değiştirmiş bu Venüs retrosundan dolayı.
Evet, evet, evet.
Birçok insan nişan, söz, evlilik bunlarla ilgili iyi ki de değiştirmişler. Hani
Yani düğün salonları falan artık bu durumdan hiç hoşnut değildir sanırım.
<clears throat> farkında olanlar değiştiriyor. Bilmeyen gene zaten yapıyor. Ama şöyle bir şey de var. Eğer hani haritanda Venüs retroysa, Merkür retroysa senin doğum haritanda, o zaman da çok daha güzel fırsatlar yakalayabilir bu dönemde. Yani herkese de bir negatif açı vermiyor tabii ki burada.
Evet, bana iyi açılar getirecek.
Sana evet Venüs'ün retro <laughs> senin için fırsatlar dönemi.
<laughs> Getirecek. Zaten retroydu. Ee,
Üstelik senin Venüs'ün de Aslan'da retroydu hatırladığım kadarıyla.
evet, evet.
Senin için aslında çok avantajlı.
Nereden yakalayacağım o fırsatları artık bilmiyorum.
Gelir karşına. <laughs> Bir de Uranüs.
<laughs> Gelsinler, güzel fırsatları davet ediyorum.
Uranüs'ten kaynaklı bir ani bir şey de oluşabilir. Ani bir şey de gelişebilir. Ama burada evet iletişimin had safhada <coughs> zorlandığı, Venüs ikili ilişkiler özellikle çok fazla sınanmada. Aşk ilişkiler ve parayı yönetme biçimimiz. Yani bu ay e, zaten hani dedik Aslan yeni ayı, işte bir şey harcamalı, lüks harcamalarında fazlaca bir artış olacağı için bizim gerçekten ay sonundaki o ekstra ile karşılaştığımızdaki yüz ifademiz bizim için çok önemli.
O öyle olmasın tabii ki.
<laughs> Olmasın, o yüzden biraz temkinli olmakta fayda var.
<laughs>
Çünkü iki kişisel gezegen birden retroda. Yani o da bizim direkt bireysel hayatlarımızı çok fazla etkiliyor. Hem para, hem ilişkiler, hem aşk, hem iletişim, bir de Satürn karşıtlığı var iletişimde, gene bir sıkıntılı yani bir süreç. Bu ay gerçekten ay sonunda bir de Uranüs retroya girecek. Duyan gelmiş modunda bütün gezegenler retroda.
Aa, Uranüs Retro'yu yazmamışız buraya. Şimdi bir Satürn karşıtlığının detaylarıyla bir konuşalım.
Evet.
Ne yapacak Satürn karşıtlığı?
Şimdi Satürn karşıtlığı ay başında, ay başında Merkür'le karşıtlık vardı.
Güneş Satürn karşıtlığı.
Ne dedik?
Hı hı.
Otoritenin işte bizi ifade etmekte de bir sıkıntısı ya da işte kendimizi ifade edemiyoruz Satürn karşıtlığından kaynaklı.
Hı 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 hı.
Ay sonunda da Satürn Güneş karşıtlığı.
Güneşle karşıtlığı.
Bu daha bir tık üst boyutu, üst leveli gibi düşünelim.
Tüm alanları ilgilendiriyor.
Tabii tüm alanları ilgili.
Çünkü Güneş merkezde olduğu için.
Evet, Güneş merkezde. O yüzden otoritenin had safhada bir baskısı. Yeni mesela bir vergi çıkabilir. Yeni zamlar gelebilir.
Ay Allah korusun.
Ekonomik anlamda bizi çok daha otorite tarafından kısıtlanma.
Belki de bizim ülkemizde değil başka ülkelerde bir şeyler olur artık yani.
Ya bu kadar iyimser olamayacağım Yasemin'cim. <laughs> Yani bu kadar iyimser değil maalesef. Zaten şu an kendi Temmuz'dan sonraki, zaten Temmuz biliyorsun inanılmaz derecede zam bombardımanıyla geçiyor. Muhtemelen Ağustos'un sonu gibi ya da işte o yeni ayla birlikte bunun e, yani otorite artık daha böyle bir halkın üstünde sesi daha gür çıkabilir.
Gökyüzü de bunu destekliyor yani.
Destekliyor. Yani maalesef destekliyor.
İlginç. <laughs>
Şey çok ilginç bir de hani ayın başında bir kova dolunayı dedik. Özgürlük. E, ayın sonunda da balık dolunayı var. Balık dolunayı da ne? Daha bir aciziyet durumu. Daha e, köşeye sıkışmış, daha kurban bilincine girmiş, daha kabulleniş hali. Yani o baskıdan dolayı artık hani havluyu bırakabiliriz yani artık. Yeter yani artık da diyebiliriz.
Ama yani e, kişisel gelişimde şöyle bir söz vardır. Ne kadar düştüğün değil, düştüğün yerden ne kadar zıpladığın önemlidir.
Evet.
Aslında o düşüşler çok ciddi zıplayışların habercisidir bence.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Ben de düştüğüm yerden milyon kere kalkabilecek yani.
Zıplamak yani ne kadar yukarıya zıplamak önemli.
Zıplarım biliyorsun ama bizim Türk milletin yani Türk halkının güney ay düğümü balık. Hep konuştuk ya bunu. Kurban bilinci had safhada olan ya da bir kurtarıcı bekleyen bir halkız biz. Bir kurtarıcı gelecek bizi kurtaracak ya da işte kaderci bir milletiz. Yani işte ola olsun gelsin gitsin hani şükür e ne yapalım canım işte herkes öyle ne yapalım canım yapabileceğimiz bir şey var mı zamlara işte ne yapalım ödeyeceğiz.
Şükür, şükür, şükürcülük.
Bu bilinçte olduğumuz sürece yani istediğin kadar o dibe çık, sıçramayı bilemiyorsan o dipte işte debeleniyorsun yani.
Her tarafını buluyorsun çamura gibi düşün.
Ama bilinçli olanlar zaten etkilenmez.
Bilinçli olan zaten burada etkilenmiyor. Diyor ki yani ben çabamı sarf ediyorum, ben emeğimi veriyorum.
Evet.
Kaderci bakış açısından çıkmış, mücadele ediyor, çaba sarf ediyor. Zaten hat biliyorsun, tutulma hatları Temmuz ayında Koç terazi aksına geçmişti. Yani burada zaten mücadele eden ya da etmek etmesi gerektiğini fark eden zaten buradan sıyrılıp çıkacak.
Ve harekete geçen. Hı hı. Hı hı.
Çıkacak, harekete geçen, hayatı bu şekilde karşılayan insanlar zaten buralardan çok fazla etkilenmez. Bizim derdimiz senin benim e, yükselmemle olmuyor ki, topyekün bütünün e, iyiliğine, hayrına diyecektim, onu edemiyorduk artık.
Evet. Biz bilinciyle. Aynen.
<laughs> Bütünün iyiliğine olması gereken bir şey.
İyiliğine.
Yani benim yükselmem, onun zengin olması, ötekinin olması değil ki, hep beraber bir şekilde biz bilincinin olması gerekiyor.
Biz bilinciyle yaşamak. Evet.
Çünkü evren hep diyoruz ya, dualite üzerine ve denge istiyor. Sen ne kadar merhametli oluyorsan dengeye gelmek için o kadar da acımasızlıkla karşılaşıyorsun. Seni uyandırıcı bir şey geliyor. Sen yani bu fazla gereksiz merhametten bir an önce çıkmamız gerekiyor. Her konuda fazla iyiysen kötülükle karşılaşıyorsun. Fazla merhametliysen acımasızlıkla karşılaşıyorsun.
Fazla kötü. Hı hı.
Yani bu dualite üzerindeysek, dualitedeyiz şu anda.
Peki fazla kötüysen iyilikle mi karşılaşıyorsun?
Ya tabii ki iyilikle neden karşı gerçekten ama içinde kötülük olduğu için ona da kötülük yapıyor.
Nasıl yani? <laughs> Ama
İyilik aynı şey, dualite bu şekilde gidiyor.
yani çok ilginç.
Görmüyor ki onun iyilik yaptığını o çünkü kafası kötülükle çalışıyor. Biz ancak kendimize, yani fazla iyi olmak da kişinin kendi kul hakkına girmesine sebebiyet veriyor. Ki zaten şu an tutulma hatları, gene geleceğim Koç terazi aksında. Terazi tarafı, Güney Ay düğümü tarafı bizim için her zaman negatif taraftır. E terazinin negatif tarafı nedir? Ki kişinin kendi kul hakkına girmesi. Bir balıktadır kişinin kendi kul hakkına girme özelliği had safhadadır. İki terazidedir. Aman ses çıkmasın, aman kavga olmasın, aman şu olmasın diye susup yutmaya çok müsaittir. Ama şu anda koça gidiyoruz. <clears throat> Yani mücadele, bireysel farkındalık, daha egomuzun ortaya çıktığı, sağlıklı egodan kastım tabii ki. Yani biraz daha ben, nasıl yani yumruğu masaya vurmaktır Koç burcu.
Hakkımızın savunulması. Yani ben diyebilmek. Evet.
Kuzey Ay düğümü Koç yumruğu masaya vur diyor. Bireysel olarak yumruğu herkes masaya vursa ne olur?
E zaten gökyüzü sıkıştırıyor. Yani gökyüzünün sıkıştırması demek çevredeki şartların bireysel olarak kişiyi sıkıştırması anlamına geliyor.
Evet.
E kişi sıkışınca zaten istese de istemese de ben diyecek yani.
Demek zorunda.
Diyecek.
Tabii bunu da sağlıklı bir şekilde demek zorunda. Şimdi koçun, yani her burcun negatif pozitif tarafı da var.
Evet.
Şimdi koç aynı zamanda savaşmaktır. Aynı zamanda düşünmeden atlamaktır, dalmaktır. Yani eğer o tarafı çalışırsa ya o da o da sıkıntılı yani.
Don Kişot gibi. Evet, evet.
Denge işte her zaman dediğimiz gibi dengeye gelmek zorundayız.
Uranüs biraz konuşalım.
E, Uranüs de retroya giriyor.
Uranüs'te
Yani şu anda e, ay sonu itibariyle Merkür retro, Venüs retro, Satürn retro.
Uranüs retro, Plüton retro, Neptün retro.
Yaşamayalım mı?
Yani sadece Jüpiter ve Mars retro değil.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Onun dışında neredeyse hepsi retro.
Aman Allah'ım.
Yani bu kadar retrolu bir gökyüzü varsa hep şunu söyleriz. Geçmiş konular gündeme gelecek. Yani bireysel hayatlarımız için de geçerli. Zihinsel, fiziksel arınma, detoks bu dönem için aslında müthiş.
Şimdi geçmiş konular gündeme gelecek derken bunu gerçekte de karşımıza gelebilir.
Tabii ki gelebilir.
Ama bu şey de olabilir. Ha, hatıra olarak akıllarımıza, zihinlerimize de gelebilir. İlla bir şey yaşayacağız anlamında değil.
Tabii tabii böyle zaten içsel, ruhsal bir arınma, detoks zamanı aslında.
Aynen, hani geçmişte yaşadığımız, bizim travma ol-, olduğunu sanmadığımız ama aslında onların birer travma olduğunu, olduğunu kişisel gelişimciler ve özellikle psikologlar böyle söylüyor.
Evet.
Fark, fark edebiliriz, hatırlayabiliriz. O hatırladığımız kötü anılar bizi üzebilir, sinirlendirebilir. Öyle zamanlarda da mutlaka çeşitli kaynaklardan öğrenebilirsiniz bunları nasıl temizleneceğini, kendi kendinize travmalarınızı nasıl arıtabileceğinizi. Çok küçük bir olay bile sizde aslında travma olabilir.
Tetikler.
Siz farkında değilsinizdir. Atıyorum mutfaktan bir bardağın kırılması bile bir travma yaratabilir yani.
Çocukluk travmasını tetikler, evet.
Ee, bu tarz şeyleri daha çok hatırlayacağımız zamanlardır anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Ee, böyle şeyler eğer aklınıza geldiğinde hatırlarsanız bunları temizleme, yani içsel temizleme, işte sözcüklerle, olumlamalarla, e, salıverme, temizleme, e, konularını araştırın. Bence çok faydası olacaktır.
Farkındalık bile, yani o travmayı görmek bile zaten bir dönüşüm.
Aynen.
Bir de Plüto retrosu var yani.
Zaten gökyüzü bunu fark ettirecek anladığım kadarıyla.
İşte onu diyor, Plüton'un etkisinden kaynaklı zaten diyor ki ben sana göstereceğim. Plüton da diyor ki sen burayı değiştir, dönüştür, düzelt diyor.
Aynen.
Aslında çok iyi bir zamanlar. Yani herkes retroları çok kötü gibi görür ama aslında bilanço dönemi. Yani otur hayatının bilançosunu çıkar, ruhsal tarafının bilançosunu çıkar. Bu zamana kadar ne yaptın zaten karşına çıkacak yani ister istemez bu kadar retroyla fark ettirir.
Evet, aynen. Ama onu fark edip, farkına varıp onu temizle, temizlemek, dönüştürmek önemli olan.
Dönüştürmek tabii ki çok önemli.
Neden temizlemek, dönüştürmek? Travma deyip geçmeyin. Küçüklü büyüklü bir sürü travmalar aslında her insanın hayatında var. Ve bu yaşadığımız geçmişteki olumsuz, bizi etkileyen, korkutan, üzen vesaire her neyse geleceğimizi de etkiliyor. Çünkü verdiğimiz kararları, attığımız adımları etkilediği için geleceğimizi de etkiliyor.
Evet, korkuyla yaklaşıyoruz.
Bundan dolayı da hep aynı şeyler başına gelir durur insanın. Ya ben işte şöyle iyiyim, bu benim başıma neden geliyor? Çünkü sizin seçimleriniz ona doğru gittiği için. Siz seçimlerinizi daha mantıklı bir şekilde yaptığınızda o döngü kırılır.
E, sustum <laughs> Bircan.
Yani o neden başımıza geliyor? Çünkü artık öğren, öğren diye evren gözüne gözüne sokuyor.
Evet.
Bir sokuyor, iki sokuyor. Sen fark etmeyince bir daha aynı sınavdan, aynı işte çocuğun sınavda kalıp tekrar etmesi gibi hayatta bizi sınava tabi tutuyor. Yani aslında şu anda bu retrolarla bu sınavlardan geçebiliriz. Farkında olursak burayı dönüştürebiliriz. Mesela müthiş bir ruhsal detoks zamanı aslında.
Evet.
Müthiş bir bedensel de, çünkü Başak etkili bir retro, retroda olduğu için mesela e, karaciğer detoksu, bağırsak detoksu, mide bu müthiş derecede faydalı olabilir. Yani bir sürü şeyler yapılabilir.
Bununla ilgili karı, bitkisel karışımlar içebilirler. Hani vücutlarını arıtmaya.
Çünkü güneş Başak'a geçecek sonrasında. Yani aslında bir hani bahara doğru, ilkbahar, sonbahara doğru da arınmış bir şekilde de girebiliriz.
Hı hı.
Yani bunu tabii pozitif tarafa çevirirsek. Ama negatifte kalırsak vah vah tüh tüh ben ne yapacağım, ben ne edeceğim dediğin anda sen bir sonraki retroda gene aynı problemlerle, gene aynı sıkıntılarla. Aslında benim için ben böyle görüyorum. Retro dönemlerini fırsat olarak görüyorum. Yani bir bilanço çıkarma, bir olayı çözme, bir geçmiş kapanmış bir konuyu düzeltme. Bir de şu anda hepsi retroda olduğu için her konuda gelecek bunlar. Aşk ilişkiler konusunda, işte senin düşüncelerinle alakalı, negatif düşünce kalıpların mı var, onlarla alakalı.
Hem bunu fark etmek önemli. Aklınıza geldiğinde temizlemeye çalışın.
Tabii ki bu, tabii temizlemek önemli. Yani biraz farkındalık kamerasını açsak aslında hepsini fark edeceğiz.
Çok önemli. Aynen, aynen.
İlişkide nerede hatalar yapıyorum ya da ilişkide benim yanlış süre gelen davranışlarım neler? Al bunları çöz Venüs retrosunda mis gibi. Yeni ilişkiye girme de otur bunlarla uğraş yani.
Aynen, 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 evet.
Otur bunlar hayatında tabii, tabii şöyle bir şey yani illa Venüs tabii tabii.
Ya zaten retrolar bu yeni başlangıçları etkileyecek anladığım kadarıyla. Biraz oturup rölantide kalıp sabırlı davrandıktan sonra Eylül'ün sonu, Ekim'den sonra zaten hayat normale tekrar dönecek. O niyetlerinizi yaptığınız yeni başlangıçlara başlayabilirsiniz. Mis gibi tertemiz detokslar da yapılmış olacak.
Bir de tabii tabii tabii. Yani çok da pırıl pırıl kesinlikle.
Yani canlı canlı bakışlarla.
Bir de şimdi şey zannederiz işte Venüs retrosu işte aşkı ilişkiyi etkileyecek. Böyle düşünme, illa hayatında biri olmasına gerek yok ki. Senin ilişkiye bakış açını dönüştür. İlişki yaşama şeklini dönüştür. Önce kendinle bir ilişki yaşamayı bir öğren. Sen kendinle sevgili olur musun? Bir onu tut öğren bakalım. Yapabilir misin?
Yani hep şunu önerirler. Ee, sabahları kalktığınızda aynada gözlerinizin içine bakın. Kendinize bakın. Kendinize bakarken kalbinizin içine bakın. Ve kendinizi sevin.
Ne kadar değerli olduğunu gör.
Siz kendinizi severseniz dışarıdaki herkes sizi sever. Önemli olan önce kendinizi sevmek.
Evet.
Sevilmek isteyen önce kendini sevmeli bence.
Kesinlikle. Bir de Aslan'da zaten onu da diyor yani özdeğer duygunu geliştir. Yani sen biri olmasa da olsa da seni biri sevse de sevmese de zaten değerlisini önce bir fark et diyor sana aslında.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Bu çok önemli bir şey. Çünkü bizim toplumda biraz değersizlik duygusu had safhada olan bir toplumuz. Çocukluk travmaları çok fazla olan bir toplumuz. O yüzden aslında biraz da öz değerini, yani ben de varım, evet kendi değerini, kendi kıymetini anlayabileceğin bir zaman.
Kurban bilincinden çıkmak.
Çık, çık.
Kurban bilincinden çıkmak.
Kesinlikle.
Yani hayatınızın işte bizim atalarımız böyle yapmış, boyun eğmiş, çile çeken, çi-, çok çile çeken çok yükseliyor anlamına gelmiyor. Önce kendinize değer verin.
İşte kurban bilinci.
Değer verin.
Ya bizim toplumun en büyük negatif tarafı ne dersen kurban bilinci. Kadercilik bir, kurban bilinci iki. Burası dönüşmediği sürece daha biraz yolumuz var Yasemin'ciğim.
Ben e, aydınlığa doğru gittiğimize inanıyorum. Yani aydınlığa giderken geçtiğimiz son karanlık diye düşünüyorum. Şöyle de bir laf vardır, güzel yerlere zorlu yollardan ulaşılır.
Hangi gidilir? Evet.
E, yani şu an biraz polyanacılık gibi düşünebilirsiniz belki ama e, hep de oldu yani, benim konuştuğum birçok şey hep çıktı. E, umarım bu da çıkacaktır. Biz aydınlığa doğru gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Aydınlığa, bir şeylerini fark ediyoruz. Bireyselde de toplumsalda da fark ediyoruz. Farkına varıp işte o karanlığın farkına varıp karanlıktan aydınlığa doğru ilerliyoruz artık.
Zaten fark edeceğiz. Fark etmek zorundayız yani. iki bin yirmi dörtte bunun farkındalıkları daha önceki programlarda söyledik.
Evet.
Plüto Kova'ya tamamen geçtiğinde zaten çok net fark edeceğiz yani şu süreci. Şu an uyuyoruz ama fark edeceğiz.
Yani bence tam uyumuyoruz. Yarı uykuda, sabah uykusunda gibiyiz.
İşte bir kısım tamamen uykuda.
Uyanmak üzereyiz.
<laughs> Narkozlu hatta.
<laughs> Uyanmak üzereyiz.
<laughs> Nark-
Yani uyanmak derken bu, bu, bütün bu konuşmuş olduklarımızı sadece ülke ve ülke yönetimi olarak düşünmememiz lazım. E, dünya çapında, yani tüm, tüm e, gezegenler sadece bizim ülkemizi etkilemiyor.
Tabii dünya çapında.
Tüm dünyayı etkiliyor. Dünya çapında yaşanacak bunların hepsi hemen hemen. Yani e, yanlış anlaşılmasını istemem. E, sadece bizim ülkemiz, sadece bizim yönetimimiz diye düşün, düşünülmesini istemem.
Hayır hayır değil tabii ki.
Tüm toplumlarda, tüm halklarda e, artık bir uyanış olacak. Ben buna inanıyorum yani.
Evet.
Çünkü bizim e, kendi halkımızın ezildiği konularla, atıyorum bir Avrupa'daki e, halkın ezildiği konular farklıdır ama her tüm halklar farklı farklı şekillerde e, aslında eziliyorlar.
Topluca uyanış. E, konular farklı.
Çünkü gökyüzü böyle söylüyor. Biz kendimiz söylemiyoruz bunu.
Evet.
Gökyüzünün işaretleri bu. Gökyüzü de artık hani gerçek bir ayağa kalkışı gösteriyor yani. Sadece bu geçtiğimiz, benim bildiğim kadarıyla iki bin yirmi beşe kadar.
Sıçrama. Evet, yirmi dört de biraz zor geçecek.
yirmi dörtte de biraz dişimizi sıkacağız. Hayatta kalacağız. Çünkü güzel günleri yaşamadan bu dünyadan göçüp gitmek yok.
Yok. <laughs>
<laughs> O güzel günleri, yılları, ayları, o güzel gökyüzü ambiyanslarını yaşamadan burayı terk etmeyeceğiz.
Yaşayacağız. Burası bizim.
Evet, şimdi Uranüs'ün geri hareketi de demek ki sürpriz, sürprizlere açık olalım.
<laughs> Bunlar. Şey söyleyelim Yasemin'cim, şimdi bu Aslan Burcu olduğu için kedileri de çok ilgilendirir bu durum. Evet, kedileri de çok ilgilendirir.
Oo, evet.
Sokak hayvanları, kediler, özellikle kediler, bunlara bir ekstra biraz daha dikkat etmemiz gerekebilir.
Sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su.
Onu evet, kap su şu sıcaklarda çok önemli.
Şöyle bir yazı geldi karşıma geçenlerde internette. Hep ifade etmek istediğim şeyi tek cümleye sıkıştırmışlar. Çok da güzel olmuş. Masum ve kendini ifade edemeyen bir canlıya yardım etmek, Yüzlerce dilek dilemekten çok daha iyidir.
Çok daha kesin.
Dilek dilemeye gerek kalmaz. Hakikaten şansınızı, bahtınızı, nasibinizi, kısmetinizi de açar, işlerinizde rast getirir. Çünkü biz evrende hepimiz biriz. Çiçeği, böceği, hayvanı, insanı, işte maddesi, masası, her şeyle birlikte biriz. Ayrı olduğumuzu düşünsek de görünmez ipliklerle birbirimize bağlıyız.
Bağlıyız.
Aslında siz hayvanlara yardım ederken kendinize yardım etmiş sayılıyorsunuz. Ee, ve bu sıcaklarda da gerçekten e, suya ihtiyaçları var.
Çok fazla.
Lütfen. O suyu koyduğunuzda o bir gün bile kalmıyor, buharlaşıp gidiyor.
Gidiyor.
Her gün de kontrol edilmesi gerekiyor. Bu minnakları düşünürsek çok iyi olur.
<laughs> Bence de. Şöyle bir şey de tavsiye edeyim. Bu kadar retrolu ve bu kadar dönüşümün içinde, bu kadar e, bizi sıkıştırdığı dönemde biraz tabii gergin açılar da var. Kan verebiliriz Yasemin'ciğim.
Hı hı.
Bu çok iyi bir faydası olur. Kan verebiliriz. E, aynı zamanda topluma hizmet. Yani e, biraz daha yardımın, biraz daha hayrın artabileceği, işte bu sokak hayvanı olur ya da ihtiyacı olan, evet iyilikten başka bir şey yok yani şu anda yapabileceğimiz.
İyilik, iyilikleri. Dünyayı iyilik kurtaracak.
Kurtaracak, kesinlikle o kurtaracak.
Evet.
Yani biraz daha hayır işlerinde, şimdi mesela üniversite tercihleri var, hani durum olmayan çocuklara destek olunabilir. Çünkü Başak biraz daha hizmetin evidir, toplumsal alana hizmet.
Karşılıksız verir Başak bir de, değil mi?
Evet, yani toplumun evidir, hizmetin evidir orası, altıncı ev Başak Burcu'nun olduğu yer.
Evet.
O yüzden biraz daha bu işleri biraz arttırabiliriz şu süreçte. Hem kendimize dönüp hem de kan vermek çok önemli bu arada. Birçok negatif açıyı, şimdi hani şey derler ya, akacak kan damarda durmaz. Sen gönüllü onu verdiğinde senden akacak kan artık ihtiyaç yoktur.
Hı hı.
O çok önemli bir şeydir kan vermek. Hani vücut sağlığı yerinde olanlar, kan değerleri uygun olanlar bunları da yapabilirler.
Evet. Çok güzel bir program oldu. E, detaylıca masaya yatırdık gökyüzünü, inceledik.
Benim için de öyle. <laughs> Bıraktık. <laughs>
E, gerekenleri anlattık. Ağzına sağlık, emeğine sağlık, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Önümüzdeki yayında tekrar birlikte olacağız inşallah.
Evet.
Tekrar görüşmek dileğiyle sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.